Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün tatlı bir köpek.
Sosis köpek.
benim Ankara'dan aldık değil mi anne bunu? Ankara'dan aldığım bir tane sosis köpek var. Aslında bunun büyükleri var böyle eli başının üstünde böyle yaptığında o hareketi yapıyor. Onlardan var ama biz yani onlar çok pahalı olduğu için biz bundan aldık.
Bence bu da gayet sevimli duruyor, biliyor musun Defne? Ne özelliği var?
Evet, ilk önce bunu açıyoruz. Bunun burada böyle bir sensörü var. Bunu açtığınızda onu ilk önce gösteriyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra bunu uzattığınızda o onun takip etmeye çalışıyor ve anne bence bunu bak gidemiyor.
Halıda gidemiyor.
Halıda gidemiyor. Anne şu halı ben
Peki şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, halıyı kaldırdık. Bakalım şimdi nasıl olacak?
şimdi kendi kendisini açalım.
Anne.
İlk önce bekletip
Geliyor köpeğimiz. Dur oğlum, sen de yaparsın. Bekle bir.
ondan sonra bunu Göktuğ bekle.
Dur, algılayacak bence. Hadi dostum.
<laughs> Anne.
Seni bekliyoruz.
Ali Kağan oraya tutmayacaksın.
Anne.
Altında sensörü var.
Ben bir iş oynamak istiyorum.
Tamam kızım, sen onda oynayacaksın.
Ali Kağan hatta dur bir dakika. Bunu.
Tekrar. Aha, havlıyor.
Dur Ali Kaan.
Bekle Ali Kağan. Aa, nasıl geliyor? Ali Kağan dokunmaz. Ali Kağan.
Anne geldi.
Ali Kağan zaten onun önünde bu kadar boşluk varken duruyor.
He, şimdi başka yere koyun bakalım.
Ben yapabilir miyim lütfen?
Dur. Tamam Ali Kağan, ben bir sensörüne göstereyim, sen istediğin yere koyarsın.
Ha sensin burada.
Tamam.
Anladım.
Tamam, istediğin yere koy şimdi onu. Buğlem ayağını.
Ez ayağımı sosis.
Hayır, yapma öyle. Vay. Allah Allah. Oyuncağın da akıllısını yapmışlar. Gördünüz mü çocuklar? Bu tarafa gelsin.
Dur. Bakayım. Bakayım
Bu tarafa gelsin Ali Kağan, dur.
Gel gel. Bunu böyle buna
Ali Kağan şöyle gel.
Pikachu, Pika.
Sesi de çıkıyor ya Rabbim.
dur Ali.
Dur oğlum.
Ali Kağan ne yapıyor? O öyle topun peşine gelmez.
O tek bir yere algılıyor Ali Kağan. Kaldı orada. Kaldı yavrum orada.
Ali Kağan o tek bir yere algılıyor.
<laughs> Onu bırak şimdi.
Ali Kağan o tek bir yere algılıyor.
Topun sabit kalması lazım.
Sen bunu bak bir dakika. Ali Kağan sen bunu böyle koyduğunda bunu alıp buraya koyarsan köpek hala bunu burada sanıyor. Oysa buraya gidiyor, bulamıyor, anladın mı?
Evet. Evet, hadi bakalım. Bir kere daha yapın.
O yüzden bir yerdeyken başka yere hareket ettirme.
Arkadaşlar şu anda ben annemin arkasındayım.
Ali Kağan öyle değil Ali Kağan, daha açmadık.
Merhaba.
Evet, gidiyor.
Yatıyorum şu anda.
Ali Kağan koy.
Anam.
Koy oraya.
Anam.
Ana.
Ne?
Dur Ali Kağan dur.
Tamam tamam, kalsın.
Ali Kağan alma.
Evet, buldum diyor şu anda.
Çok güzel bir oyuncakmış Defne. Güle güle kullan.
Anne. Miniş.
Miniş oynayacaksınız, tamam biliyorum. Hadi hoşça kal diyelim o zaman arkadaşlara.
Hoşça kalın.
Bir de bunun <laughs> burasını sevdiğinde neydi anne?
Yenge. Havlıyor.
Hem havlıyor hem de uysallaşıyor.
Gerçek mi? Çok güzel.
Anne ben de istiyorum.
Tamam oğlum, sana da alırız. Şimdi hadi oturun.
Ben de istiyorum.
Bir hoşça kal diyelim arkadaşlarınıza.
Hayır ben de istiyorum.
Defne bir hoşça kal de. Bu video senin videon oldu. Hadi bakalım.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Gitme.